Merhaba arkadaşlar, bu videoda hiçbir şekilde reklam içermeyen bir inceleme yapacağız. Renkleriyle ilgimi oldukça çeken bu pilleri BİM'den doksan dokuz T L'ye aldım. Bunların siyah olan dörtlülerini yirmi, yirmi yedi T L'ye satıyorlar. Bu açıdan baktığımızda geçmişte kanalda da incelemesini yaptığımız siyah pillerden şu an itibariyle yüzde seksen daha pahalı. yüzde seksenlik bir fark var mı? Bu pillerin özelliği nedir? Bunu inceleyeceğiz. Ben yüzde seksenlik bir fark oluşacağını açıkçası düşünmüyorum. Geçmişte iki bin yirmi birde bu pilleri incelemiş çeşitli market pilleriyle kıyaslamıştım. Tabii o günlerde dört tanesi beş buçuk liraydı. Şu anda gerçekten inanılmaz fiyatlara eriştik. Dediğim gibi şimdi testlere geçeceğiz. yüzde seksen fiyat farkına değecek bir şey var mı? Yoksa sadece bu güzel renklere mi para ödedik? Bunu anlamak için testlerimizi yapıyoruz. Ürünlerin birkaç tanesini test edeceğim ama voltajını ve ağırlığını da tabii ki ölçelim her zamanki gibi. yirmi iki nokta yetmiş bir gram, yirmi iki nokta elli altı gram, yirmi iki nokta elli dokuz gram, yirmi iki nokta elli beş gram, bir nokta altı yüz on dört volt, bir nokta altı yüz on altı volt, bir nokta altı yüz on beş volt, bir nokta altı yüz on üç volt. Alkalin pillere bir buçuk volt desek de üstlerinde bir buçuk volt yazsa da bu bir genel tabirdir. Bu piller doluyken bir nokta altmışın üzerinde voltaj verirler. bir altmış bir, bir altmış iki, bir altmış üç markaya göre de değişkenlik gösterebilir. Dediğim gibi bunları ben, e, performanslarını siyah pillerle kıyaslamak istiyorum. Geçmişte kanalda da incelediğimiz siyah pillerle kıyaslamak istiyorum. Geçmişte yüz miliamperle test yapmıştık. Şu ikisini yüz miliamperle test edeceğim. Bu ikisini de iki yüz elli miliamperle test edeceğim. E, sonuçları beraber inceleyelim şimdi. Birinci pilimiz yüz miliamper ile iki bin on bir miliamper saat kapasite sağladı. Enerjisi de iki nokta kırk dokuz watt saat. İkinci pilimiz iki bin dört miliamper saat kapasite sağladı. Enerjisi yine iki nokta kırk dokuz watt saat. Geçmişte siyah pili yüz miliamperle test ettiğimizde iki bin seksen sekiz miliamper saat kapasite ve iki nokta elli watt saat enerji elde etmiştik. Bu durumda piller hemen hemen eşit veya eski pil çok az daha iyi diyebiliriz. Şimdi daha yüksek bir akım olan, aslında iki yüz elli miliamperle pek kullanmayız alkalin pilleri ama daha yüksek akım olan iki yüz elli miliampere geçelim. Birinci pilimiz bin beş yüz yetmiş iki mAh kapasite sağlıyor. bir nokta seksen yedi watt saatte enerji sağlıyor. İkinci pilimiz ise bin beş yüz elli miliamper saat kapasite ve bir nokta seksen beş watt saat enerji sağlıyor. Siyah pille dört sene önce yaptığımız testte bin yüz kırk iki miliamper saat enerji elde, e, kapasite elde etmişiz. bir nokta üç watt saatte enerji elde etmişiz. Şimdi burada ilginç bir durum var arkadaşlar.
yüz miliamperle yaptığımız testte eski pille yeni pil hemen hemen aynı. Hatta belki eski pil yüzde üç dört kadar daha iyi performans sağlıyor diyebiliriz. Ama bu çok da önemsenebilecek bir değer değil bence. Bunun için fazladan para ödemek istemeyiz. Ama iki yüz elli miliamper gibi normalde alkalin piller için yüksek olan bir akımda yeni piller yüzde otuz beş kırk kadar farkla daha iyi performans sağlıyorlar. Sizin yüksek akımlı uygulamanız varsa bu pillerle biraz daha iyi performans alabilirsiniz. Ama duvar saati, mouse gibi bir iki miliamper bile tüketmeyen, mikroamper seviyesinde tüketen uygulamalarda bu piller arasında bir fark göremezsiniz. Tabii ki ben test etmedim. Bunu uzun bir iki miliamperle deneyemedim. iki bin saatlik bir test olur aşağı yukarı. Böyle bir deney yapmadım ama söyleyebiliriz yani yeni renkli pillerle çok fazla üstünlük sağlayamazsınız buralarda, hatta daha kötü olabilir. Yüksek performanslarda da bu yeni renkli piller iyi olabilir ama fiyatları çok pahalı. E tabii ben şimdi çok fazla numune alıp test etmedim. Bu bir paketin içindeki piller arasında farklı farklı performanslar var mı bunu bilmiyorum. E, birkaç farklı paket test ettiğimizde ne tür sonuçlar alacaktık e, bunu bilmiyorum. Ama e, durum bu şekilde. Hiçbir şekilde tabii ki bu videoda reklam yok. E, sizler benim yorumlarıma bakıp kendi yorumlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi alkalin pillerde kapasite ve dolayısıyla çalışma süresi çok önemli. Ama her şey demek değil. Ee, birçok uygulamada raf ömrünün uzun olmasını isteriz ve pilimizin sızdırmamasını isteriz. Bu pil cihazda uzun süreler unuttuğumuzda ne olacak, tamamen bittiğinde ne olacak, sızma yapacak mı? Bunu eski pil içinde, yeni pil içinde denemedim. Ee, sizler kendi tecrübelerinizi yazabilirsiniz. Böyle farklı çok önemli konular da var ama benim ölçülebilecek değerlerle şu an yapabileceğim testler bunlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. İsterseniz Instagram'da Piladam bir kanalımı da takip edip oradan çok daha sık bir şekilde soru sorup cevap alabilirsiniz. Çok daha fazla paylaşım da görebilirsiniz. YouTube için her zaman video düzenlemek çok kolay olmuyor maalesef. Ee, özellikle katılarak destek olan arkadaşlara teşekkür ediyorum.